Evet gençler, bugün sizlere bugün sizlerle birlikte Brawl, Brawl Stars oynuyoruz. Gençler aşamalı da kasılacağız bugün sizlerle birlikte. Hemen başlayalım. Kakafoni'de kaçış diyor. En sevmediğim mod. Ama olacak bu kadar gençler. Artık yeniden Dynamike hemen proluğumuzu yapalım. Dynamike'ımızı alalım. El Primo önerebilirim sana da. Beleş Alex diyor. Edgar aldı. Edgar da iyi gençler ama yani bir ve birde iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçte olsaydık, yani iki bin yirmi dört bir ay önce olsaydık gençler, bir ay önce de olsaydık şey alıyordu. El Primo alıyordu gençler ama şu anda artık şey yani. Anlatabiliyor muyum gençler? Edgar rahatlıkla. Benim yıldız gücüm niye işe yaramıyor ya? Ben az önce yıldız gücü aldım. Gençler burada ben az önce yıldız gücü aldım herhalde kakafoni olduğu için izin vermiyor. Neyse gençler, hızlıca zaten kazanacağımız için korkmama pek gerek yok. Brawl Stars'ı yedirmeyiz gençler size. Gençler yardıma geliyorum hemen. iki saniye bekletebilirim bir. Duruma bakma. Gir bir ve bire. Evet gençler, maalesef ben öldüm. Gençler aşamalı biraz kaybetmiş olabiliriz. Evet gençler, görmüş olduğunuz ben yıldız gücünü aldım. Dynamike patlayan dinamitlerin etkisiyle engellerin üzerine atlar. Bu daha iyi bence ötekinden. Savaş topu kakafoni'den kaçış diyor. Hemen şilimizi basalım burada direkt. on bir hiper şarj önerdim sana da. Tamamdır gençler. Bot bir diyor, on bir. İlk seviyem karakterimde. Gençler bence aşırı iyi bir takım olduk şu anda. Benim bulum yedi seviyeymiş. Onların on bir seviye. Benim Dynamike'ım da on bir seviye. Onun da on bir seviye. Benim on seviye beş seviye şeyim var. Başka şeyi seçen olmadığı için tek ben seçtim. Evet, başka seçen olmamış. Tahminim doğruymuş. Gençler ya, El Primo bu aralar aşırı kadar güçlü oldu. Nasıl olduğunu ben de anlamıyorum ama. Gençler altın üçe kadar çıkacağız. Sonra karakterlerimi yükseltmeye başlayacağım. Öyle öyle gençler kupamızı arttıracağız. Derken ben asla pes etmem. Oo, top stick kesen ben gol attı, topu aldı bir gol attım. Hop hop hop.
Arkadaşlar bakın hemen oradan vurup aksesuar bastım ben. Siz de gördünüz. Evet gençler, bugün altına kadar çıkacağız dedim. Sistem bir yirmi dakikada falan yani altın ikiye çıkar kadar çıkmış oluruz. Altın üç yapacağım için gençler bugün kolay olacak. Dış etkenler olmayan klasik maçlar diyor. Hemen hiper şarjlı şeyimizi alalım. Oo, adamın hesaba bak amına. Adamın <laughs> hesaba bak amına. Y T Bomber diyor. Bizim böyle. Gençler Pandora'dan nedense bu arada çok iyi rakipler geliyor. Ben yanlışlıkla bir şey mi yaptım? Ne yaptım bilmiyorum ama harbiden bana müthiş rakipler geliyor ya. Evet. Dynamike. Son tutorial. Gençler görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şöyle bir de şuraya. Bir daha bir şuraya. Bir daha. Hoppala. Tatmak ister misin bebeğim? Gençler kalkan şeyi herkes yanlış anladı. O videoyu izlediniz mi? Hoppala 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 hoppala. Hop hop. Hop hop hop. Oğlum ya yanlış yere atladım ben. Dünyanın en güzel kızı. Hep kalpsiz. Şaka şaka. Kendine olmayan klasik maçlar diyor gençler. Dünyanın en güzel kızı. Ama bizim kızı. Gele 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 abi. Kesti o seni. Tamam yanında Nita varmış. Neyse bilmiyordum. Nita olsa yendiniz derdim de. Gümüşte geçtik gençler. üç binde altın bire geçeceğiz. Benim gençler kuzenim altın iki. Altın ikide de onu geçmek istiyorum. Evet. News'ta kullandığım ünvan geldi bana da hemen. Onu açıp şöyle bir koyayım. Otistik kesen var. Görmüş olduğunuz gibi. Bir on elmasa ihtiyacım var. Çünkü ben kostüm almak istiyorum derken efsanevi. Hadi bir karakter.
Hay amına ya. Öf öf öf. Bıktım ya. Oyun çöktü. Öf öf. Larry ve Lawrie çıkmış. Larry ve Lawrie çıkmış. Aga Larry ve Lawrie çıkmış, gördünüz mü? Aga Larry ve Lawrie çıkmış. dört seviye yaptım direkt Larry ve Lawrie'yi. Gençler bununla da oynayacağız. Larry ve Lawrie çıkarttım az önce. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir gizemli, bir gizemli yani şöyle bir hiper şarj falan isterdim ama olsun. Sınırsız aksesuar diyor. Direkt hemen gel. dokuz seviye Frank'im varsa hemen dokuz seviye Frank al, iki seviye. Larry ve Lawrie diyor. Even var benim yani şimdi ne artist yapıyorsunuz? Oo, Cordelius'u varmış. Benim efsanemim var mı? Yok. Ama yakında gelecek gençler. Bu arada yani kaç aya gelir? üç dört aya bir efsanevi almış oluruz en fazla. Annem kızıp da yani bu oyun falan silinmezse üç dört aya bende bir efsanevi var gençler. Dünyanın en güzel kızı. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi. Hoppala. Lazım lazım Skype çakması, lazım birimin çakması. Evet gençler, dinlediğim max şeyler. Hop. Hadi be, ölmezsiniz ya. Bu kadar kolay değil lan bizi öldürmek. on yediye yirmi gençler, bir kişi daha ölmesin. Çok dikkatli olun diyorum. Ya oğlum niye atlıyorsun ya? Ya. Tamam bırakacağım iki saniye. Bırakıyorum dur. Söz. Tamam söz bırakacağım. on bir Mortis önerdim.
Anne dur bir dur, videodayım dur. Evet arkadaşlar devam edelim. Annem konuşmaya başladım, pek susmuyor, neyse. Hoppala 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 hoppala. Gençler görmüş olduğunuz gibi bu herife lazım birini çakması. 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 Uyuyormuş Umut. Harbiden de müthiş oynuyormuş. Altın bir oluyoruz gençler yavaş yavaş artık. Oyun cuma'nda altın bir diye gözükecek. Kafanından kaçış diyor. Yok ya ben direkt şey diyeceğim aga ya. dokuz seviyede orada Brock aldı. Evet gençler. Gençler hızlıca hemen ben yap. Altın ikiye kadar bitirmek istiyorum. Ben de altın iki yapacağım. Yani güzel güzel. Kalp zizi, kalbim zizi. Oğlum ya dokuz yüz vuran Colette aldı beni. Gençler bakın ne yapıyorsun? Bu herife lazım birinin çakması. Lazım bu herife birinin çakması. Lazım bu herife birinin çakması. Bırakıyorum. Gençler hemen altın biri yapalım bunu. Anne. Anne iki saniye bitirebilir miyim? Anne iki saniye bitirebilir miyim hemen? İki saniye hemen bitirebilir miyim? Hadi hemen bitirelim gençler. Hızlıca.
Geçme iki saniye. Bir dakikadan geçme.
Anne dur bak videodayım anne. İki saniye.
Evet, bitirelim hızlıca. Altın bir yapıp bugün bitireceğim. Sonraki günde altın üçe kadar kasacağım. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Allah aşkına siz kimsiniz de beni öldüreceğiniz ya. Hani ben koskoca YouTuber'ım yani.
YouTuber mu?
Bunlar kaç yani? Yıllık YouTuber'ım. Hop ya öldüm ya. Şimdi görürsünüz siz. Ben prime açmazsam adam değilim. Şimdi gelin. Tamam. Ya şunu bitireyim gençler, ben bırakayım ya. Bırak diyor.
Bırak diyor. Bırak diyor yani.
Evet gençler, altın iki yapamadık. Gümüş üç şu anda.
Sen başlamayacağım.
Bu da iyi gençler. Artık bu kadar yeter. Anne iki dakika dayanabilir miyim?
Oynayamazsın. Git defter çalış.
Lütfen.
Hayır, akşam hemen oluveriyor. Kalk. Ona kadar, on bir kadar oturmayacak.
İzin vermedi.
Defter çalış.
Tamamdır. Bir şey daha gösterip hemen bırakıyorum.
Ben durmuyorum evde bak. Ödevim yok. Şimdi ben durmuyorum evde iki dakika. Tamam var o, oynuyorsun ya.
Hızlıca Lere ve Lowry'i de.
Tamam oynadı işte, izin verdi.
Tamam hani bir sus bir sus.
Kapat. Kapat telefonu.
Evet, bay bay gençler.